Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere çok güzel bir tariften bahsedeceğim. E, graten yapacağız. Patatesli, ıspanaklı graten yapacağız. E, hem çok kolay hem de çok lezzetli. E, eğer hafif beslenmek istiyorsak da akşamları e, un, normal un yerine de e, dilerseniz siyez unu veya farklı unlar kullanıp da tarifi yapabilirsiniz. E, veya eğer misafiriniz geliyorsa grateni yapıp yanına bir et, tavuk e, tarzında ana yemek yapıp da servis edebilirsiniz. Şahsen ben çok seviyorum. Hem doyurucu hem sağlıklı hem de çok lezzetli oluyor. E, dilerseniz şöyle yapalım. E, tarifimize geçelim. Ben tarifi zaten ilk önce malzemelerimizi bir alalım. Malzemelerimizin üstünden bir geçelim. Ondan sonra da tarifimize geçelim. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım. E, yanına da şöyle bir salata yapacağız. Dilerseniz e, eğer etle e, bir besin e, kaynağı olarak e, ilgilenmiyorsak e, bu şekilde de bir akşam yemeği menüsü çıkarabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün fırında patatesli ıspanaklı graten yapıyoruz. Bunun için neler gerekli? üç adet orta boy patates, bir demet ıspanak, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir adet kapya biber, tuz, karabiber ve pul biber, üç yemek kaşığı sıvı yağ, beşamel sosu için ise bir buçuk su bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı un, tuz, karabiber, üzeri için ise de kaşar peyniri. İlk önce şöyle güzelce patateslerimi haşlayacağım. Ama ben daha kolay olsun diye eğer isterseniz e, enlemesine doğru halka şeklinde kesip de haşlayabilirsiniz. E, haşladıktan sonra ben tabii sıcak suda şu anda bekletiyorum. Kesimini yapacağım birazdan. Ispanaklarımı güzelce temizliyorum, yıkıyorum ve daha sonra da e, güzelce doğrayacağım. Ve tavama ufak ufak doğradığım soğanım var. Soğanımı, sarımsağımı soteledikten sonra ıspanağımı ekliyorum. Güzelce onu soteliyorum. Tuzumu, karabiberimi, bütün baharatlarımı ekledikten sonra ıspanağım da hazır oluyor. E, güzelce bir borcam olabilir. Fırın, e, tepsi, fırın, ufak fırın tepsileri oluyor fırında kullanabileceğiniz. E, güzelce ilk önce patateslerimi altına diziyorum. Daha sonra ıspanağımı, ama patatesleri diz-, dizmeden önce biraz yağlayın tepsinizi lütfen. Daha kolay kesim, e, olacaktır. Daha sonra ıspanağımı, ondan sonra beşamel sosu hazırlayacağım. Beşamel sosu için ise tavama ilk önce tereyağımı ekliyorum. Daha sonra unumu kavuruyorum güzelce. E, ve sonra sütümü yavaş yavaş ekledikten sonra baharatlarımı ekliyorum. Muskat varsa da süper oluyor. Güzelce karıştırdıktan sonra o muhallebimsi kıvamı aldıktan sonra çok akışkan değil, çok da koyu değil. E, güzelce Ispanağımın ve patatesimin üzerine onu döküyorum. Üzerine kaşar peyniri ve fırında kaşar peyniri eriyene kadar pişiriyorum ve çıkartıp servis edeceğim. Yanına şöyle kara lahanalı bir salata yapacağım. Ee, çok kolay, pratik olacak. Tabii ben malzemeleri şu an saydım ama, e, dediğim gibi bunlarda değişiklik gösterebilirsiniz. Ee, eğer elinizde ıspanak yoksa farklı sebzeler kullanabilirsiniz. Ee, patatesin üzerine, e, kabak, havuç şeklinde de sebzelerinizi, e, güzelce soteledikten sonra koyabilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa hiç sotelemeden de direkt fırına bu şekilde dizerek de, e, fırında pişirebilirsiniz. Benim vaktim burada kısıtlı olduğu için o yüzden ben olabildiğince bütün işlemleri burada, e, hepsini yapıyorum ki vaktim kısıtlı, hemencecik sizlere yetiştirebilip sunabileyim diye. E, dediğim gibi yanına ana yemek olarak bir et, e, güzel şöyle bonfile pişirilebilir, e, veya tavuk olabilir. Tavuk da çok yakışıyor çünkü beşamel sosuyla beraber. Veya dediniz ben hepsini güzel fırında yapacağım. Ee, şu an bahsettiğim tavuğumu, ıspanağımı ve, e, çok özür dilerim, patatesimi, ıspanağımı ve üzerine de önceden güzelce sotelediğim tavuğum olabilir. Şöyle ufak ufak, e, kuşbaşı şeklinde doğradıktan sonra tavamızda ıspanakla beraber sotelersek, e, üzerine onu da ekleyebilirsiniz ve beşamel sosunu ekleyebilirsiniz üzerine. Daha sonra kaşarı ve fırında o da çok güzel bir ana yemek olabilir. Sadece onu tüketebilirsiniz. Yanına da bir salata, mükemmel bir menü olacağını düşünüyorum. E, hemen başlayalım. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım. Şimdi şöyle yapalım. Patatesim biliyorsunuz burada güzel bir şekilde sıcak suda bekliyor. Hemen onu ilk önce şöyle bir şuradan bir şeyleri kırmadan şunu içine alayım. Uh. Evet. Burada birazcık soğusun patatesim. Bunu da kullanmayacağım. Hemen kenara alıyorum. Evet, şimdi ilk önce ıspanaklı karışımımı yapayım. Soğanım var. Tabii yönetmenim bunu burada istemeyecektir. Soğanım, <laughs> ben teşekkür ederim. Şimdi soğanımın yarısını güzelce ufak ufak dilimliyorum. Ama ben nedense bu aralar diğer bıçağı kullanayım. Şöyle ufak ufak da kalsın. Bu şekilde. Yalnız gerçekten el blenderımı çok özledim. <laughs> Güzel bir şekilde Minik minik. Biraz da sarımsağımı yapacağım aynısını. Evet. Şimdi güzel zeytinyağımı tavama ekliyorum. Şöyle altını güzelce bir açalım. Bir adet sarımsağım burada minnoş kalmış. Şuradan sarımsak dövücümü alayım. Evet. Rendeleyerek de yapabiliriz. Ufak ufak keserek de yapabiliriz bu işlemi. Evet, şimdi güzel bir şekilde soğanımı da ekliyorum. Güzelce soğanımı soteleyeceğim. Soteledikten sonra da ıspanaklarım var. Şöyle ıspanaklarımı güzel bir şekilde şurada kenarda kalsın. Yine aynı şekilde. Evet. İlk önce soğanımı soteliyorum. Sonra ıspanaklarımı ilave edeceğim içine. Onlar güzelce şöyle bir sotelenirken ben de patateslerimi keseceğim. Gözüm yandı. Ispanakları. Geri kalanını da yapalım.
Ispanağı güzel temizlediğinize lütfen dikkat edin. Çünkü aslında şöyle, eğer pazardan değil de, e, direkt marketten alıyorsak güzel bir şekilde, e, donmuş, önceden temizlenmiş olanları da var. E, ama dediğim gibi eğer <clears throat> manav kısmından alıyorsanız, e, temizlendiğine dikkat edin. Şimdi şöyle biraz tuzunu ve baharatlarını da ekleyeyim. Biraz pul biber. Güzel, şöyle bir karıştıralım. Biraz daha var elimde. Onları da kullanayım. Ziyan olmasın. Evet. Ispanak çünkü piştikçe biliyorsunuz ufalan bir sebze. O yüzden hiç merak etmeyin. Ben ilk ıspanak yaptığım günü hatırlıyorum. Ee, hatta anneannemle konuşmuş. O zaman hiç aşçılık okumamıştım. Yaşım küçüktü. Ee, anneanneme sordum nasıl yapılacak diye. Ee, o tarif etti tabii ki. Hani suyunu koyacaksın vesaire. Ama ben tabii bilemedim. <laughs> Diyorum anneanne bu küçülüyor. <laughs> Ama, e, o yüzden tavayı, suyu hiçbirini ayarlayamamıştım. Aklınızda bulunsun. Eğer ilk defa yapacaksanız ıspanak piştikçe gördüğünüz gibi bu şekilde ufalıyor. O yüzden gözünüze fazla gelmesin benim gibi. Şimdi bu hazır. Hemen altını kapatıyorum. Şöyle şunu çevirelim. Burada eldivenlerim varsa hemen onları, çünkü patates sıcak olabilir. Ama dediğim gibi eğer, e, direkt patatesi büyük haşlamak yerine de, e, enlemesine, şimdi benim keseceğim şekilde kesip de haşlayabilirsiniz. Yalnız şuna dikkat edin. E, çok fazla haşlanmasın. Çünkü çok haşlandığı zaman da dağılabiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Şöyle kesiyorum. Şimdi hepsini güzel bir şekilde ekleyeceğim. Şöyle olacak. Biraz zeytinyağını üzerine şöyle bir gezdirelim. Evet. Geri kalanını da şöyle keselim. Evet, şimdi ıspanağımı üzerine ekliyorum. Evet, şimdi beşamel sosumu hazırlayacağım. Beşamel sosumu da ekledikten sonra üzerine fırına hemen gönderiyorum. Ondan sonra yanına da vaktimiz olursa bir salata toparlarız. Sonra da hemen sunumunu yaparız. Evet, şimdi biraz tereyağım var. Biraz unum. Şunları şöyle alalım. Fırınımı önceden açtım. Isınıyor şu anda. Hemen şunun altını biraz harlayalım. Bu arada hatırlatma yapayım o sırada tereyağım güzel bir şekilde erirken. Biliyorsunuz T G R T E U T V sayfalarında bizim bütün tariflerimiz yer alıyor. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa efendim oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, aynı şekilde benim, Abdullah Usta'nın, e, bütün tarifleri orada var. Ee, diğer programlarımızın da bölümleri orada yer alıyor. Facebook, Instagram ve Twitter'dan da bizleri takip ederseniz geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Benim kendi sosyal medya hesabımdan da, e, buradan sizlere aktarmamı istediğiniz herhangi bir tarif olursa severek yardımcı olmak isterim. Veya, e, tarifle ilgili bir sorunuz olabilir. E, aynı şekilde yine yardımcı olmak isterim. Yarın tatlı günümüz. Çok güzel bir tatlı tarif geliyor. O yüzden kaçırmayın. Genelde cuma günlerini tatlıya ayırdım. Vaktim olursa iki türlü sunum yapıyorum. İki türlü değerlendirebilin diye.
Bugün de sebze graten kolay, pratik bir tarif. Şimdi beşamel sosu için tereyağımı güzelce tavama aldım, erittim. Şimdi hemen biraz un, şöyle güzel bir şekilde. Eğer un, e, kullanmak istemiyorsak, beyaz un kullanmak istemiyorsak farklı unlar da tercih edebilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Siyah unu olabilir, Hindistan cevizi unu olabilir, e, farklı unlar, e, eğer varsa daha böyle sağlıklı beslenmek istiyorsak o şekilde, e, tüketebiliriz. Evet. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Muskat ben şahsen beşamel sosa çok yakıştırıyorum. O yüzden eğer muskat varsa birazcık ekleyebilirsiniz. Şöyle sosumun baharatını da ayarlayayım. Biraz karıştırıyorum. Şimdi hemen beşamel sosum çok akışkan olmasın, çok da koyu da olmasın. Siz ayarlayabilirsiniz onu. Ee, eğer çok koyu olursa ve biraz açmak istiyorsak, e, suyla açabiliriz, e, veya süt de kullanabiliriz, soğuk sütten. Yine aynı şekilde. Güzel bir şekilde. Çok güzel koktu. Şu altını kapatalım. Evet. Bu akışkanlığı yeterli olacaktır. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Ve üzerine Evet, şimdi şunu şöyle alalım, orada yerimiz kalmamış. Kaşarımı da hemen şöyle üzerine ekliyorum. Ve doğru fırına. Güzel bir şekilde kaşarım pişecek. Ondan sonra da servisini yapacağım. O sırada hemen bir salata. Şöyle böyle alalım. Bir karıştırma kabım. Hemen şuradan. Evet, yeterli olacaktır. Sadece biraz limon, biraz tuz, güzel bir ovalım. Ellerim morlaşmasın. <laughs> O yüzden yine eldiven takacağım. Şöyle güzelce şunu bir karıştırıyorum. Evet. Şöyle güzelce. Hı hı. Evet. Oldu. Şimdi bir adet biberim var. Güzel bir şekilde biberimi de doğrayacağım. Ondan sonra biraz da mısırım olacak. Eğer dilerseniz, e, biraz soğan da ekleyebilirsiniz. Ama şimdi Güzel bir şekilde. Evet. Hemen biberimi de içine. Biraz da maydanozum. Evet, maydanozumu da içime, içine ekliyorum. Karışımın. Tamamdır. Şurayı güzelce şöyle bir silelim. Biberim, maydanozum, biraz da kara lahanam, limon. Dilerseniz sirke de kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Biraz zeytinyağı, biraz da tuz. Güzel bir şekilde. Biraz da pul biber. Evet, salatam hazır. Şöyle bir karıştırayım güzel bir şekilde. Sonra hmm, mis gibi oldu. Tek kişilik güzel bir salata. Şimdi sunum tabağımı alıyorum. Hemen sunumumu yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir şekilde malzeme listemizi alalım. Ve şuraya şunu şöyle. Gördüğünüz gibi hazır. Çok güzel bir şekilde de pişti. Şimdi şöyle şuradan biraz soğuması gerekiyor ama biz yine de gördüğünüz gibi kaşarını <laughs> şuradan şöyle bir adet daha alalım. Onu da hemen yanına.
Evet. Gördüğünüz gibi beşamel soslu patatesli salat, e, patatesli gratenim hazır, ıspanaklı. Şuraya da salatamı ekliyorum. Güzel bir şekilde. Hemen yanına da biraz da bu şekilde tamamdır. Evet. Çok güzel bir şekilde hazırlandı. Hemen şöyle elimizi bir çalkalayalım. Listemizi alalım. Şunu da şöyle. Evet. Tamamdır. Alabiliriz efendim. Evet, bugün fırında patatesli ıspanaklı graten yaptık. Bunun için neler gerekli? üç adet orta boy patates, bir demet ıspanak, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir adet kapya biber, tuz, karabiber, pul biber, üç yemek kaşığı sıvı yağ. Beşamel sosu için ise bir buçuk su bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı un, tuz, karabiber, üzeri için ise biraz kaşar peyniri. Ee, ilk önce patateslerimi enlemesine halka şeklinde doğruyorum ve haşlıyorum güzel bir şekilde biraz tuzlu suda. Ee, daha sonra kenara alın onları, beklesinler. Çok fazla suda bekletmeyin veya çok fazla haşlamayın. Çünkü patatesiniz dağılabilir. Ee, ıspanağım için ise güzelce yıkıyorum, temizliyorum ıspanağımı ve daha sonra bir tavamda ufak ufak doğradığım soğanımı ve sarımsağımı güzelce zeytinyağında soteliyorum. Sonra ıspanağımı ekliyorum içine kestikten sonra ben, ee, gayet ince bir şekilde kestim ama tabii kalın olarak da kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında, e, saplarını kullanmadım. Saplarını kullanmak istiyorsanız, e, kullanabilirsiniz tabii ki ama ben saplarını çorbada vesaire şeklinde kullanıyorum veya başka yemeklerde kullanıyorum. Hiçbir şekilde israf etmiyoruz biliyorsunuz. E, daha sonra ıspanağımı da soteledikten sonra baharatlarını ekliyorum. O da hazır olmuş oluyor. Bir borcama ilk önce patatesimi, daha sonra ıspanağımı ve üzerine de beşamel sosunu güzel bir şekilde gezdiriyorum. Beşamel sosumu da nasıl yaptım? Tavamda güzel bir şekilde ilk önce tereyağımı erittim. Sonra unumu kavurdum ve sütünü ilave ettim üzerine. Güzelce karıştırdım. Baharatlarımı ilave ettim. Muskat varsa elinizde çok güzel oluyor. E, muhallebimsi bir kıvam alıyor. Çok koyu olmasın, çok da akışkan olmasın veya nasıl seviyorsak o şekilde de yapabiliriz. E, güzelce beşamel sosumu da üzerine döktükten sonra E, kaşar peynirim vardı. Kaşar peynirini de üzerine ilave ettim ve fırında kaşar peynirim güzel bir şekilde eriyip, e, eriyip kızarana kadar pişirdim. yüz seksen iki yüz derecede bir beş dakikada oluyor ya da on dakikada, tabii fırına göre değişiyor. E, yanına da bir salata yaptım. Şöyle güzel kara lahana, biraz kapya biberli, biraz maydanoz ve mısırlı.
E, ikisi de çok yakışıyor. Güzel ufak ufak, e, ilk önce kara lahanamı doğradım. Biraz limonlu suda şöyle bir ezdim ki o, e, rahatsız edici asidi çıksın diye. Ondan sonra tuz, karabiber, pul biber, baharatlar salataya çok yakışıyor. Biraz limon, biraz zeytinyağı. Maydanozumu doğradım, mısırımı ilave ettim. Ufak ufak doğradım kapya biberlerimle karışımımı hazırladım ve yanına salata olarak servis ettim. İkisi de çok güzel oldu. Eğer et, e, yanına yapmak istiyorsak güzel bir bonfile yapabiliriz veya tavuk dediğim gibi yapabiliriz. E, çok güzel oluyor. Güzel bir akşam yemeği hem sizler için hem de misafirleriniz için pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yemeklerden biri. Umarım deneme şansınız olur efendim. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Evet, gördüğünüz gibi yarım saatte çok güzel bir menü çıktı. Hem sağlıklı hem pratik. Eğer beyaz un kullanmak istemiyorsak farklı unlar da tercih edebiliriz. Ee, umarım deneme şansınız olur. Eğer olursa lütfen bana videolar atmayı unutmayın. Ve T G R T E U T V sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Ee, geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Aynı şekilde benim sayfamda, sosyal medya hesabımdan da e, herhangi bir sorunuz olursa tariflerle alakalı veya buradan size aktarmamı istediğiniz bir tarif olursa severek yardımcı olmak isterim. Yarın tatlı günümüz efendim. Lütfen kaçırmayın. Çok güzel bir tatlı, e, tarifi hazırladım sizler için. Bugün bizden bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Siz izleyenlerime ayrı teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.